Selam dostlar. Sovyet yolculuğuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Sovyetler Birliği liderleri hakkında belgesel tadında bir video hazırladım. Gelin hep birlikte öğrenelim. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Sovyetler Birliği'nin hiçbir döneminde ülkenin resmi bir lideri olmamıştır. Devlet başkanı sıfatında yöneticilik yapan kişiler de pratikte bir yöneticilik yapmıştır. Çünkü ülkedeki siyasi sistemi oluşturan iktidar tüm Sovyetler arasında paylaştırılmıştır. Peki nedir bu Sovyetler? Biliyorsunuz Sovyet kelime anlamı konsey demek. Yani şura, komite anlamına geliyor. Yani devletin temel birimi alttan örgütlenmiş olan Sovyetlerin üzerine kurulmuştu. Yani ülkenin siyasi temeli Sovyetler üstündeydi. Alt karar almadıkça onun bir üstü olan üst Sovyet karar alamazdı. Bunu da bir merdiven şeklinde düşünürsek en altta bir karar alınmamışsa en üstteki liderler de doğal olarak bir karar alamayacaktı. Üstten bir örgütlenme değil, tam aksine alttan bir örgütlenme üzerine kurulmuştu. Bu yüzden tüm iktidar bu Sovyetlerin arasında paylaştırılmıştır. Öncelikle bunu bilelim. Buna karşın her dönemde pratik olarak üst düzey bir takım sorumlular bulunmaktaydı. Buna Batı dünyası lider gibi yakıştırmalar yapmış olabilir ama yetkili dememiz daha doğru olur. Bu liderler genellikle Halk Komiserleri Konseyi Başkanlığında ya da Sovyetler Birliği Komünist Partisi Genel Sekreterliği makamları vasıtasıyla pek çok sorumlulukları ve yetkileri bulunurdu. Ama yetki kelimesi burada çok önemli. Alt Sovyetlerin verdiği kararları uygulamakla mükellef bir sorumluluk kurumundan bahsediyorum. Yani bir nevi yapmakla mükellef. Bu yüzden bu kurumlar bir lider değil, en iyi tabirle bir yol gösterici olarak konumlandırılmıştır. Tabii Sovyetlerin kuruluşunda Sovyetler Birliği Komünist Partisi bir öncü parti olarak kurulmuştur. Yani devletin ana yönetim organı olarak kendisini var etmiştir. Öncü parti ne demek? Proletarya Partisi anlamında proletaryaya yön verici, ona öncü olan parti anlamına geliyor biliyorsunuz. Sovyet devleti de tüm proletaryaya öncü olması adına partinin özel bir önemi vardır. Leninizmin en büyük özelliği öncü parti kavramıdır. Marx'ın döneminde parti kavramı bu kadar önde değilken Lenin Marksizmi daha da ilerleterek parti kavramını çok daha öne koymuştur. Özet olarak Sovyetlerle partinin birlikte çalışması, yani halkla öncü partinin birlikte çalışması Sovyetler Birliği'nin iktidar temelini oluşturmaktaydı. Yani bir kral, bir padişah, yön veren bir liderler ordusu değil, tam aksine tüm devletle halkın bir arada çalıştığı bir sistem söz konusuydu. Bu yüzden lider kelimesi çok dikkatli olarak kullanılmalıdır.
Halk Komiserlerinin Konseyi az önce de söylediğimiz gibi tüm bu Sovyetlerin birleştiği yer olarak konumlandırılmıştı. Halk Komiserleri Konseyi'nin başkanı da günümüzün başbakanına benzetilebilir. Tabii ki bunların hepsi, yani başbakan, cumhurbaşkanı gibi ifadelerin hepsi Batı devletlerinin argümanları. Sovyetlerin temelinde başbakan, bakan gibi ifadeler yoktur. O yüzden konsey başkanı denilir. İlk Halk Komiserleri Konseyi başkanı da Vladimir Lenin'dir. İlla bir lider seçeceksek bu konseyin başkanı olarak ilk liderimizi Lenin olarak ifade edebiliriz. Ancak bin dokuz yüz on sekiz yılında silahlı saldırıya uğramasından kaynaklı sağlığı gitgide kötüye gitmişti ve bin dokuz yüz yirmi dört yılında hayatını kaybetmişti. Ardından geçen sürede Joseph Stalin parti içerisinde daha yetkili bir konuma yükselmişti. yirmili yıllarda Sovyetler Birliği Komünist Partisi Merkez Komitesi'nin de etkinliği artmıştı ve parti içindeki yükselişinden sonra da Sovyetler Birliği hükümeti ve parti üzerinde de söz sahibi oldu. Yani ikinci lider olarak da Stalin ismini verebiliriz. Ama bir daha hatırlatıyorum, bu kişiler sorumlu, yetkili anlamında ifade edilmelidir. Bu dönemde partinin politbürosu ülkenin yönetim organı olarak işlev gördü ve üyeleri fiilen lider pozisyondaydılar. Yani tek bir liderden ziyade aslında pek çok lider vardı. Bu konu size biraz karmaşık gelebilir ama konseylerin, yani kurumların lider olması bu konuyu açıklayacaktır. Bu dönemde Politbüro'nun asıl üyeleri Stalin, Troçki, Kamenev, Kerenski ve yedek üyeler ise Zinoviev, Buharin ve Kalinin'di. Bunların hepsi Sovyetler yönetiminde ön plana çıkan isimlerdir. Bu dönemde partinin politbürosu Halk Komiserlerinin konseyine göre biraz daha yetkili konumdaydı. Politbüronun lideri olarak Stalin, parti içindeki çoğunluk olan taraftarlarıyla birlikte büyük temizlik olarak isimlendirilen siyasi baskı dönemi başlattı ve muhalefet genel olarak susturuldu. Şimdi gelelim İkinci Dünya Savaşı dönemine. Bu dönem kendi içinde özel olarak incelenmesi gereken bir dönemdir. Haziran bin dokuz yüz kırk birde Naziler Sovyetlere işgal girişimi başlattığında Devlet Savunma Komitesi kuruldu ve Parti Sekreteri Stalin bu komiteye başkan olarak seçildi. Söz konusu bu komite Sovyetlerin Büyük Vatanseverlik Savaşı olarak ifade ettiği savaş boyunca devleti ve halkı fiili olarak yönetmiştir. Bu koşullar savaş koşuludur ve normal sistemden daha farklı incelenir. Devlet Savunma Komitesi bir olağanüstü hal kurumudur ve yetkileri çok geniştir. Askeri emirlerden seferberlik emirlerine kadar pek çok emri vermekle sorumludur.
İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesinden sonra ve Stalin'in Mart bin dokuz yüz elli üçte hayatını kaybetmesinin ardından liderlik kurumları değişti. Partinin Merkez Komitesi'ne partinin birinci sekreteri olarak seçilen Nikita Khrushchev, bin dokuz yüz elli altıdaki Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin yirminci kongresinde Stalin'in ve politikalarını açıkça eleştirdi ve Stalin dönemindeki bu liderlik anlayışlarının mahkum edildiği bir süreç başladı. Bu kuruluştan beri ilk defa olan bir şeydi ve çok büyük muhalefetle karşılaştı. Dönemin parti kadroları bu süreci yıkıcı, istikrar bozucu ve Marksizm-Leninizmin temel ilkelerinden sapma olarak algıladılar. Bunun sonucunda Krusçev gerek partide gerekse halk bazında çok sayıda düşman kazandı. Bunun bir siyasal yansıması olarak Anti-Parti Grubu adı verilen bir hizip kuruldu ve eski üst düzey Sovyet yetkililerine oluşan grup bin dokuz yüz elli yedide Kruşçev'i görevden almayı denedi. Ancak başarısız oldu. Bu gelişmenin ardından Politbüro'yla tartışmadan veya ondan onay almadan kendisi siyasal kararlar alma yoluyla liderlik görevini sürdürdü. Ancak kendisine yönelik eleştirilerin artmasıyla birlikte bin dokuz yüz altmış dört yılında parti birinci sekreterliği görevini bıraktığını açıkladı. Yakın çalışma arkadaşı Leonid Brejnev aynı gün yapılan oylamada yeni parti birinci sekreteri olarak seçildi. Alexey Kosygin de yeni Bakanlar Konseyi Başkanı oldu. Bakanlar Konseyi dediğimiz savaş sonrasında Halk Komiserleri Konseyi'nin yeniden isimlendirilmiş haliydi. bin dokuz yüz altmış dört ile yetmiş yedi yılları arasında ülkede Brejnev, Kosygin ve Nikolay Podgorny'nin kolektif liderlik olarak oluşturulduğu üçlü yönetim sistemi oluşturuldu. Bu durum Birinci Dünya ülkelerinde görülmeyen bir durumdu. Bu yüzden temsiliyet açısından zaman zaman karmaşalara yol açmıştır. Yani Batı dünyasında hangisinin Sovyetler Birliği lideri ya da Sovyetlerin dış politikasının başındaki kişi olduğu konuları hep bir gizemdi. Batı dünyası bunu tam olarak anlayamamıştır. Bu üçlü yönetim dönemi daha sonra Gorbaçov tarafından durgunluk dönemi olarak adlandırılacaktı. Buna göre ülkede düşük bir sosyoekonomik verimlilik vardı ve ülke yöneticilerinde yaşlı insanların yönetici olduğuna dair bir dış görünüm vardı. Anayasada partinin genel sekreterliğin görevine açıkça bir atıf bulunmuyordu. Bu nedenle bir Sovyet liderin ölümünden sonra veya görevinden ayrılmasından sonra bu makama gelecek kişi partinin politbürosu, merkez komitesi veya başka bir parti aygıtının desteğine ihtiyaç duymaktaydı. Ülkenin son anayasası olan bin dokuz yüz yetmiş yedi anayasasına göre Bakanlar Konseyi Başkanı aynı zamanda hükümet başkanıydı. Yüksek Sovyet Prezidyumu Başkanı ise aynı zamanda devlet başkanıydı. Bakanlar Konseyi Başkanı Başbakan, Prezidyum Başkanı ise Cumhurbaşkanıyla eşdeğerdi aslında. Ama buradaki liderlik konusunda partinin durumu Batı devletlerinden çok farklıdır.
Mikhail Gorbaçov on bir Mart bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Politbüro tarafından genel sekreterlik görevine seçildi. Seçildiği dönemde elli dört yaşında olan Gorbaçov diğer liderlere göre çok daha gençti. Gorbaçov göreve geldikten sonra aynı yıl ekonomik gelişmelerin yavaşladığını, ülkenin durgunluk dönemine girdiğini ve yetersiz yaşam standartlarının hüküm sürdüğünü açıkça ifade etti ve bunu yapan ilk Sovyet lideri oldu. Gorbaçov çoğu konuda ilkleri yapıyordu. Perestroika yani Türkçesiyle yeniden yapılanma ve glasnost, şeffaflık olarak isimlendirilen politikalara girişti. Bu kapsamda Sovyetler Birliği ekonomisinin temelini oluşturan merkezi planlamayı kaldırdı ve devlet teşebbüslerinin kendi üretimlerini belirlemesine izin verdi. Daha önce özel sektöre izin verilmeyen işletmelerde özel yatırımlar sağladı ve yabancı yatırımın ülkeye girişini sağladı. Bu konular Marksizm-Leninizmin temel ilkeleriydi ve Gorbaçov bunların hepsini kaldırmaya kararlıydı. Mart bin dokuz yüz doksan tarihinde Sovyetler Birliği Devlet Başkanı makamı Genel Sekreterlik makamının yeniden şekillendirilmesiyle en yüksek Sovyet politik makam olarak oluşturuldu. Başkanlığın kurulmasına eş zamanlı olarak da Sovyet Anayasası'nda geçen öncü parti kavramının kaldırılmasına karar verildi. Yani bundan sonra parti devletin ve halkın üzerinde bir öncü rolü olmayacaktı. İşte bu Sovyetlerin temeline dinamit koymaktı. Yani parti ve Sovyetler üst kurumların emirleri altında ezildi. Tabii ki her değişimde olduğu gibi buna da çok büyük itirazlar döndü. Hatta doksan bir yılında Yanayev önderliğinde bir darbe girişimi gerçekleşti. Ama bu girişim bastırıldı ve ardından Sovyetler Birliği dağıldı arkadaşlar. Evet dostlar, Sovyetler Birliği'nin tarihindeki liderlik konusunu sizlere ufak da olsa aktarmak istedim. Umarım anlaşılır olmuştur. Sovyet yolculuğumuzun bu durağında sizlere liderlik konusunu aktardım. Kanalımızda pek çok Sovyet konusu var. O yüzden Sovyet Yolculuğu kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve bizlere destek sunmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.